Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son biliyorsunuz ki ne yapmıştık? En son limuzinli adamın <laughs> görevini yapmıştık. Şimdi bugün C görevini yapacağız. C görevini de yapmaya başlayacağız. Bu arada yapmadan önce kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Şimdi isterseniz hemen hızlı bir şekilde videoya geçelim. Bakalım bugün görevimiz neymiş.
Diaz was pleased and would like to meet you again.
Bu arada şey de kalmış üstümüzde ama.
Is that a good thing? Of course. Although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
Onu da değiştiririz bir ara. Ama bak değiştirecektim videodan sonra o kıyafeti.
What makes you say that?
Tommy'nin kendi kıyafetini giydirecektim.
One does not wave accusations at a man like Diaz.
Unutmuşum yine. Bu arada kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim.
I can thinking out loud, come back.
Yani
Propose that you could profit.
I don't have time to run more errands, Cortez.
güzel bir beğeni gelirse sevinirim yani.
I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities.
Gördüğünüz üzere GTA Vice City'de atmaya başlıyoruz diyorum.
Please, Tommy, at least hear me out.
Devam ediyoruz.
I have a buyer for a piece of military hardware that is being taken to town.
Max Payne'e bilmiyorum. Max Payne'e daha atsam mı atmasam mı diye düşünüyorum ama.
Pick it up for me. And once you get it, I want you to call me immediately.
Bilmiyorum. Max Payne'i atsam mı atmasam mı?
Then
Çok düşündüm aslında bir yandan da. Evet, bu ne görev? Bu arada bu tank çalma görevi mi abi? Bakacağım. Evet, tank çalma görevi. Kolayca yaparız abi. Bunlar kolayca yapılan görevler yani. Bunlar fazla bizi zorlamaz diye düşünüyorum ben. Bu arada tekrar söylüyorum, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden söyleyeyim. Şöyle gidelim şimdi tank yerine doğru, orada devam ederim ben videoyu. Evet, gidiyoruz, hala yollardayız. Uzun köprüden doğru gidiyorum. Orada oyunun sesi geliyor değil mi? Aynen, oyunun sesi de geliyor. Bu arada şey yapmayalım. Öteki tarafa da geçtik. Şöyle hızlı bir şekilde tank çalma görevinin oraya doğru hızlı bir şekilde gidelim. Yapmamız gereken bir tek şey var. Arabayı tankın üstüne süreceğim. Yani tankın üstüne değil, tankın önünü keseceğiz. Arabayı tankın önüne koyacağım. Öyle tankı çalmış olacağız yani. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Şöyle. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Şuraya tankı sokuyoruz abi. Ateş etmeseydi güzel olurdu ama. Lan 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 lan. Lan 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 abicim, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Adam aldı tankı götürdü ya. Ay sıçayım içine ya. İn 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 in. Ya aldık tankı. Ay bir an dedim var ya görev yapamayacağız. Bir an dedim böyle görev tamam bitti, görev yapamayacağız biz. Bir an hemen ümidimi kesmiştim gerçekten. Şurada hemen save almak istiyorum. Şöyle bir save alalım. Gerçekten hemen bir ümidimi kestim yani. Evet, devam edelim şimdi.
Neredeydi o? Şuradaydı diye düşünüyorum yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle gidelim. Birilerine çarpmadan polisler peşime düştü zaten. Böyle hızlı bir şekilde gidelim. Ve görevi hızlı bir şekilde tamamlayalım. Şuraya gelelim. Oha lan, polisler peşimi bıraktı lan. Biz ne değişik yaptık bu görevi. Biraz değişik yaptık ama. Şöyle geç hop. Ve görev tamam. 202 milyar mı kazandık? 2 milyar mı bu yolda? Yok. Evet, 2 milyar kazandık herhalde. Şimdi yapmam gereken bir araba bulmak buradan ve çok kötü kötü arabalar var ama burada da çok yavaş yavaş arabalar var. Şunu alayım bari madem o yok. Ha dur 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 abi dur dur, ben şu an yanlış yaptım. Burada öteki göreve geçelim bari. Daha niye başka oradaki göreve doğru gidiyoruz? Şurada görev var, ona doğru gidelim. Oraya doğru gidiyorum bakalım. Ha, şurada bir gizli paket var. Onu da alayım. Bu arada telefonda biriyle konuştuk. Şimdi hemen direkt hemen oraya doğru gideyim. Ve gitmeden önce şöyle bir save almak istiyorum. Belki oyundan oyundan atar. Bir de 2 saat ondan uğraşmayalım abi. Şöyle bir şey yapsın abi. Şöyle şey yapsın abi. Ha. Evet. <clears throat> İki görev iki görev olarak yapacağım.
See, man?
Hey, easy, papi.
Haberiniz olsun.
This man's for me. You the boy? Oh, yeah. You the boy. I think so, you know.
No, I don't think I do.
Yani bunların görevlerini de bitiriyoruz gördüğünüz üzere. Az kaldı.
Oh, yeah? You come here, tough guy. You think you'll take me on? You think you'll play stupid with me?
Her videoda iki görev yapacağım.
No, I think you're playing plenty stupid enough for both of us.
Maalesef çok uzun çekemiyorum. Oyun kasma yapıyor. Kasma yaptığı için de
He call you dumb, son.
And I call him a little girl, papi.
fazla şey yapasım da gelmiyor. O yüzden
Look at him, all dressed up like that.
böyle yapasım var yüzden.
What is this, ladies' night?
Böyle çekesim var ya.
You some kind of tough guy? You dress like a woman? You got on panties like a woman too, huh?
Umarım videoyu da beğenirsiniz.
What do you got against women?
Beğenirseniz sevinirim.
You prefer men, big boy?
I like women. I like all women.
Bu hangi göreviydi acaba? Uzun muydu bu görev bilmiyorum ama.
I love my mother, Chico.
All right, all right, I take your word for it.
İnşallah uzun değildir fazla.
Relax.
Can you drive, amigo?
Ara sahneleri ben seviyorum ya GTA Vice'de.
Yeah, like a woman.
<laughs> Very funny. I like you, big boy. Maybe you can help. Maybe you can prove you're a man, huh? Take out the boat. Show me you got some big cojones. And not some little bitty chiquita one.
Bu hangi göreviydi acaba, unuttum ya.
Evet, şu an karanlık bir ekrandayız. <laughs> Aa, bu görev miydi bu? Aa, bu buymuş ya lan.
Hey, I'm Rico. You the man with the big cojones?
Bu görevmiş bu.
Tommy Vercetti, let's go.
Neyse yaparız bunu da ya.
Okay, man. Treat her like a woman.
Sıkıntı değil. Evet, başlayalım. Bu arada başlamadan önce hemen şöyle bir save alalım. Çünkü o şey yapabilir çünkü. Şöyle hemen hızlı bir şekilde geçelim. Şurası biraz zorlar beni ama şurada biraz zorlanırım.
Amigo, you're the man, man.
Şöyle hop güzel bir şekilde geçtik abi. Şöyle oyunun sesini bir tık şöyle yapayım. Ayarlıyorum arada sesini. Şimdi şöyle gitmem lazım ve şurada bir save alayım abi ben. Ne olur ne olmaz. Belki oyundan atar bir şey olur. Uğraşmak istemiyorum videoda bir daha çık gir oyuna. Şöyle hızlı bir şekilde şöyle geçelim. Ben bunu da kesin yanlış yapacağım da abi bakalım. İnşallah yanlış yapmam diye düşünüyorum. Şöyle devam et. Şöyle yavaş, şurada biraz yavaşlıyorum. Çünkü ani dönüşlerde yavaşlamam lazım.
Call yourself a man, man?
Şöyle hızlı bir şekilde geç. Abi oyunu o kadar oynuyorum. Görevleri tek de geçemiyorum. Var ya, sinir oluyorum. Bak şurada bir save alayım abi. Bak çünkü ben burada hata yapacağım çünkü. Çünkü ben burada şu an çok gerizekalılık bir hata yapacağım. O yüzden şöyle hop. Ve onu da aldık. Güzel. Onu da aldık. Devam ki. Devam ki. Devam. Ay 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 ay. Benim yap. Evet, bir daha yapıyorum bu sefer. Bu sefer yaparım diye düşünüyorum herhalde. Çok şaşırtıcı gerçekten yani parkurlar. Hadi. Lan nasıl alamadım ya? Evet, en sonunda yaptım. Yemin şu an 3. deneyişim ha. Yemin ederim var ya. Sinir oluyorum abi. Bir görevde mal gibi bir saat uğraşıyoruz ya. Sinir olduğum şey o zaten. Şöyle geçtik oradan da.
You're a little scaredy kitten, baby boy. Go cry to your mommy.
Orada daha 17 tane var. Daha ben 17 tane. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Git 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 git. Şunu da hızlı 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 hızlı. Ondan sonra şuraya. Şöyle ben bir save almak istiyorum abi oyunu. Şöyle bir save almak istiyorum. Oyunda belki hile falan, kodları falan varsa onu da belki paylaşırım. Hile falan yapabiliyorsak oyunda. Yapabiliyoruzdur ama tabii ki de.
Not bad. You're a real man.
Belki onda şey olursa onda şey yaparım. Hile falan, hani hile yazarak oyuna bir kere gireriz. Böyle falan yaparız diye düşünüyorum, bilmiyorum. Ha, burada da bana rampa isteyecek herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, burada da rampa istiyor bana.
Şöyle yap abi. Bas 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 bas. Bas bas bas. Buranın rampası biraz sıkıntı abi. Şöyle aldık. İyi güzel. Şurada da istemesi lazım diye düşünüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen burada da istiyor abi. Burada da bir rampa vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, buradaki rampayı da yapmış. Böyle. Bak buradakini de aldık. Güzel. Güzel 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 dur. Aldım. Buradakini de binmesi de güzel.
Man, you the man, man.
Süper süper.
I like you, man.
Çok güzel gidiyoruz.
I like you a lot.
Şuraya da dön. Dön abi, dön dön ha.
Anytime, man, 'cause you got cojones, and all my friends, they got big cojones.
Ben bu görevi yapamayacağım abi. Bir şey söyleyeyim mi size? Ben bu görevi yapamayacağım abi. Tam saniye saniyesine tam yapmamız gerekiyor herhalde. Şöyle bir save alayım. Dur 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 dur. Hızlıca save al. Hızlıcana bir şekilde. Hızlıcana bir şekilde gidelim o zaman. Yaptık zaten, daha 18 dakikamız vardı ve hemen gelip şuraya yapalım.
You got big cojones, amigo.
Evet, ben videoyu burada son bulayım. İki görev yapacağımızı demiştim. Gördüğünüz üzere K görevi de açıldı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ekranda çıkan videoları da izlerseniz de sevinirim. GTA Vice diye devam edeceğiz. Haydi görüşürüz.